Yabancı yatırımcılar mali sektör hisselerine yöneldi. Yabancı yatırımcılar banka sektörü hisselerinde alımlarını artırdı. Şimdi günlük, haftalık ve aylık bazda yabancı yatırımcıların alımlarında öne çıkan hisselere bakalım. Günlük bazda yabancı yatırımcılar BIST otuz hisselerinde en çok şu hisselerde paylarını artırdı: Akbank, Aselsan, Emlak Konut G M Y O, Sabancı Holding, Yapı ve Kredi Bankası, Turkcell, Ford Otosan, Gübre Fabrikaları, Garanti Bankası, Koç Holding. Günlük bazda yerli kurumsal yatırımcılar BIST otuz hisselerinde en çok şu hisselerde paylarını azalttı: Kardemir, D, Astor Enerji, Alarko Holding. Haftalık bazda yabancı yatırımcılar BIST otuz hisselerinde en çok şu hisselerde paylarını artırdı: Ford Otosan, Tofaş Fabrika, Akbank, Pegasus. Haftalık bazda yerli kurumsal yatırımcılar BIST otuz hisselerinde en çok şu hisselerde paylarını azalttı: Kardemir, D, Astor Enerji, Alarko Holding. Aylık bazda yabancı yatırımcılar BIST otuz hisselerinde en çok şu hisselerde paylarını artırdı: Tofaş Fabrika, Astor Enerji, Akbank, Gübre Fabrikaları. Aylık bazda yerli kurumsal yatırımcılar BIST otuz hisselerinde en çok şu hisselerde paylarını azalttı: T A V Havalimanları, Kardemir, D.